Merhaba sevgili izleyiciler. Maide suresi 24. bölümle 20 ve 26. ayetlerin mealini okumak üzere okumamıza, yani seslendirmemize devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 20. ayetin meali. Bir zamanlar Musa kavmine şöyle demişti. Ey kavmim! Allah'ın size lütfettiği nimeti hatırlayın. Zira O içinizden peygamberler çıkardı. Sizi hükümdarlar kıldı ve alemlerde hiçbir kimseye vermediğini size verdi. 21. Ey kavmim! Allah'ın sizin için vatan olarak yazdığı kutsal topraklara girin. Sakın geri dönmeyin. Sonra kaybedenlerden siz olursunuz. 22. Dediler ki, ey Musa, orada zorba bir topluluk var. Onlar oradan çıkmadıkça biz oraya asla giremeyiz. Ama oradan çıkarlarsa biz hemen gireriz. 23. ayet. Korkanlar arasından Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu iki cesur adam şöyle dedi. Kapıdan üzerlerine hücum edin. Oraya girdiğiniz an artık kesinlikle siz galipsiniz. Eğer müminler iseniz ancak Allah'a güvenin. 24. İsrailoğulları, ey Musa, onlar orada bulundukları sürece biz oraya asla girmeyeceğiz. Sen Rabbinle git, sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz burada oturacağız dediler. 25. Musa, Rabbim ben kendimden ve kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Artık bizimle bu yoldan çıkmış kavim arasında sen hükmet dedi. 26. Allah buyurdu ki, öyleyse onlar yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşmak üzere oradan, kutsal topraklardan 40 yıl mahrum bırakılmışlardır. Artık sen yoldan çıkmış toplum için üzülme. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler. 24. bölümü okuduk. 25. bölüme kadar hoşça kalın.